Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde satrançta taş değişimleri konusu üzerine çalışacağız. Taş değişimlerinin türlerini sizlere örnekler üzerinde göstereceğim. Ama öncesinde taşların güç puanlarını bir hatırlamamız gerekiyor. Karşınıza duran taşların hareket yeteneklerine göre elde ettikleri güç puanları vardı ve en düşük puan hareketi en kısıtlı olan piyona verilmişti. Piyonun güç puanı, puan değeri 1'di arkadaşlar. Piyondan sonra hareketi en kısıtlı olan iki taş kabul edilmiş. At ve fil, ikisinin de değeri aynı. Atın güç puanı 3, filin güç puanı 3. Kale filden ve attan daha değerli olduğu gözlemlenmiş. Bu yüzden kalenin güç puanı 5'tir. File ve ata göre 2 puan daha yüksek, 5'tir. Ve tabii ki satrançtaki en güçlü karakter olan vezir, her yöne istediği kare sayısı kadar gidebilen vezir 9 puanlık bir değerlendirmeye de bulunulmuş. Güç puanı vezirin 9'dur arkadaşlar. Şimdi satrançta taş değişimlerine gelirsek 3 türlü taş değişimi vardır arkadaşlar. Yani taş alışverişi. Ben senden taş aldım, sen benden taş aldın. Biz buna taş değişimi diyoruz. Taş alışverişine taş değişimi diyoruz. Haliyle bu alışverişin, bu değişimin 3 hali vardır. 3 türü vardır. Birincisi kazançlı taş değişimi. İkincisi zararlı taş değişimi. Üçüncüsü de eşit taş değişimi. Şimdi sizlere örnekler üzerinde bu değişimleri tek tek göstereceğim. Tabii ki bu değişimleri hesaplarken bir basit matematik işlemleri yapacağız. İşte toplayacağız, çıkartacağız. Ne aldım, ne verdim, kaç puan aldım, kaç puan verdim şeklinde basit bir matematiksel hesap vardır satrancın içinde. Bunu yaparken tabii ki taşların güç puanlarını hatırlamamız gerekiyor. İşte karşınızda piyonlar arasındaki bir taş değişimi var. Önce size eşit taş değişimlerini göstermek istiyorum. Şimdi piyon, beyazların piyonu gördüğünüz gibi çapraz giderek D5 karesindeki siyah piyonu alabilir. Alırsa sıra siyahlara geçecek. Siyahlar da benzer bir tepki vererek E6'daki piyonu ile D5'teki piyonu alacak. Ve D5 noktasında sarı renkli işaretlediğim bu noktada bir taş değişimi gerçekleşecek. Peki beyazlar kaç puanlık taş alacak? Kaç puanlık taş verecek bakalım. Bakın beyazlar 1 puanlık taş alıyor.
Sıra siyahlara geçiyor. Siyahlar da piyonuyla çapraz gidip piyonu alarak o da 1 puanlık taş alıyor. Dolayısıyla iki tarafında bu değişimden kazançlı ya da zararlı çıktığını söyleyemeyiz. Eşit bir taş değişimi oldu. Bazılarınızın aklına takılabilir. Öğretmenim, bu taş değişimlerinden elde edilen puanlar, yani puan konusu satrancın sonucunu etkiliyor mu? Arkadaşlar, satrancın sonucunu belirleyen bir etkendir ama sonucunu belirlemez elde ettiğiniz puanlar. Ya ben işte 5 puanım, sen 3 puansın, seni yeniyorum şeklinde düşünebilirsiniz ama bu puan sonucu belirlemez. Sonucu belirleyen şey rakip şahı mat etmektir. Mat konusu bundan sonraki konularımız olacak. Satrançtaki oyun bitişini sonraki derslerde tekrar konuşacağız. Şimdi bir başka taş değişimine geçelim. Yine karşınızda bakın fil var, at var, piyon var ve bakın eşit bir taş değişimi olacak. Beyazlar diyor ki fille ben atı alırsam 3 puan, 3 puan alıyorum. Sıra siyahlara geçiyor. Siyahlar da piyonla fili aldığında 3 puan kazanıyor. Beyazlar 3 puan aldı. Siyahlar 3 puan aldı. Eşit taş değişimi oldu. Eşit taş değişimlerinin kimseye zararı olmadığı gibi bir faydası da yoktur. Faydası veya zararı puansal açıdan değil ama konumsal açıdan olabilir. O konu zaten ileriki konular. Şimdi başka bir eşit taş değişimine bakalım. Bakın kaleler birbirini gözetliyor. Beyaz kale siyah kaleye saldırıyor. Ama A8'deki siyah kalede kendi kalesini koruyor. Sırada beyazlar da, beyazlar eğer kalesiyle rakip kaleyi alırsa 5 puan kazanmış olacak. Tabi sıra siyahlara geçecek. Siyahlar da köşedeki kalesi ile E8'deki beyaz kaleyi alacak. O da 5 puan kazanacak. Eşit taş değişimi olacak. İzleyelim. Kaleyi aldık. E8'deki kalenin yerine geçtik ve kaleyi oyun dışına, satranç tahtasının dışına çıkarttık. Siyahlar da A8'deki kalesiyle gitti. E8'deki kaleyi aldı. Beyazlar aldığı 5 puan. Siyahlar aldığı 5 puan. Eşitlik oldu arkadaşlar. Bir başka eşit taş değişimi. Bakın beyaz at siyah ata saldırıyor. Tabi haliyle siyah at da beyaz ata saldırıyor ama hamle sırası beyazda olduğu için beyazlar ilk taş değişimine girecek. Bakın uzaktaki vezir de kendi atını koruyor, gözetliyor. Koruma, savunma yöntemini çalışmıştık sizlerle. Beyazlarda sıra ve beyazlar diyor ki ben alırsam 3 puan, Sıra siyahlara geçecek. Siyahlar da veziriyle alacak 3 puan, eşit taş değişimi olacak diyor arkadaşlar. Bu taş değişimine beyazlar girebilir. Çünkü eşitlik oldu. Şimdi sizlere zararlı taş değişimlerini göstermek istiyorum. Zararlı taş değişimleri haliyle nasıl olacak? Aldığınız puan, kazandığınız puan düşük olacak. Verdiğiniz puan yüksek olacak. O zaman zararlı çıkarsınız. Her zaman aldığınız puan, kazandığınız puan daha fazla olmalı ki zararlı değil kazançlı çıkın taş değişimlerinden. Bakın beyazların atı E5'teki piyona saldırıyor. Bunu kırmızıyla işaretlemek istiyorum. Siyahlar da C6'daki atıyla piyonu koruyor. Şimdi beyazlar düşünüyor. Bakın bu işlemi aslında zihninizde yürütmeniz gerek. Çünkü satranç oynarken hamleleri geri alamıyorsunuz. Oynadığınız hamle geri alınamaz. Yarışma kurallarını da ilerleyen derslerde tekrar konuşacağız. Zihninizde hesaplamanız gerekiyor. Şöyle canlandıracaksınız. At o piyonu alsa 1 puan kazanacak. Ama sıra siyahlara geçecek. Siyahlar da atıyla benim atımı alacak, 3 puan kazanacak. Ben kazandım 1 puan, rakibim kazandı 3 puan. Kaç puan zarardasınız? 2 puan zarardayım arkadaşlar. İsterseniz bunu gösterelim. At 1, 2 yan gidip 1 puanlık piyonu alıyor. Piyonu kazanıyor. Ama bu piyonu at koruyordu. Siyah at koruyordu. Sırada siyahlarda ve siyahlar 1, 2 yan giderek atı alıyor. 3 puan almış oluyor. Beyaz aldı 1 puan. Siyah aldı 3 puan. Aradaki fark 2 puan arkadaşlar. 2 puanlık bir zarara uğradı beyazlar. Bir başka zararlı taş değişimi göstereyim. Bu taş değişimlerini oyunlarınızda çıkabilecek örnekler üzerine hazırladım. Bakın fil nereye saldırıyor? F7 noktasındaki piyona saldırıyor. Ama o piyonu siyahların şahı koruyor arkadaşlar. Beyazlar şimdi zihninde canlandıracak. Diyecek ki filimle o piyonu alsam 1 puan kazanırım. Ama sıra siyahlara geçer. Siyah şah da benim filimi alır, 3 puan kazanır. Ben kazandım 1 puan, siyahlar kazandı 3 puan. 2 puanlık bir fark oluşuyor. 2 puanlık bir zararı uğrarım diye düşünmeli ve beyazlar fili ile bu piyonu aslında almamalı. Çünkü bu değişim ona zararlı olacak. 2 puan zarara düşürecek. Bakın fil çapraz giderek F7 piyonunu alırsa 1 puan kazandı ama sıra siyahlara geçti ve siyah şah fili çapraz giderek alır. 3 puanlık taş almış olur. Aradaki fark 2 puan olduğu için, çünkü 3 puan aldı ama 1 puan da verdi. Aradaki fark 2 puan. Bu da onun kazancı arkadaşlar. Bir başka zararlı taş değişimi. Bakın beyaz kale file saldırıyor.
Ama siyahların veziri de fili koruyor. Sizinle saldırı ve savunma, koruma, kaçmak yöntemlerini önceki derslerde çalışmıştık. Artık bunları daha hızlı görebiliyorsunuz. Saldıran taş, koruyan taş, bunları görmeniz lazım. Taşların arasındaki o bağları, o ilişkileri takip etmeniz gerekiyor satranç oynarken. Beyazlar düşünüyor, diyor ki ben kaleyle fili alırsam 3 puan kazanacağım. Ama sıra siyah geçecek. Siyah da filini koruyan vezir vardı. Vezirle benim kalemi alacak, 5 puan kazanacak. Ben aldım 3 puan, rakip aldı 5 puan. 2 puan zarardayım diyecek ve bu taş değişimine girmemesi gerek. Çünkü bu taş değişimi beyaz için zararlı oluyor. Ama bakın göstereyim ben size. Beyazlar kalesiyle gidip fili alırsa 3 puan alıyor. Ama sıra siyahlara geçiyor. Siyahlar da vezirle kaleyi alınca 5 puan almış oluyor. 3 vermişti, 5 aldı. 2 puan siyahlar kazançlı. 2 puan da tabii ki beyazlar zararlı çıkmış oldu arkadaşlar. Yine size zararlı bir taş değişimi göstereyim. Bakın vezir file saldırıyor. Tabi haliyle fil de aslında vezire saldırıyor. İki tarafta birbirine saldırır vaziyette. Fili de at koruyor. Siyahların atı koruyor. Sıra beyazlarda. Beyazlar diyor ki eğer ben vezirimle siyah fili alırsam, bakın vezirimle çapraz gidip siyah fili alırsam 3 puan kazanacağım. Ama bu fili at koruyordu. At da gelir benim vezirimi alırsa 9 puan kazanacak. Ben kazandım 3, rakibim kazandı 9. Arada 6 puanlık bir zarara uğruyor beyazlar diye görecek, düşünecek ve bu değişime, bu taş değişimine girmeyecek. İşte sizin satranç oynarken bu değişimleri hesaplamanız, zihninizde düşünmeniz, eksi mi oluyor, artı mı oluyor, kazançlı mı oluyorsunuz, zararlı mı oluyorsunuz, yoksa eşit mi taş değişimi oluyor? Bu sonuçlara bakarak karar vermeniz gerekiyor. Burada bir minik matematiksel hesap var. Toplama çıkartma hesabı var. Kaç puan aldın, kaç puan verdin, bunları toplayıp çıkartacaksın ve buna göre doğru kararı vermeye çalışacaksın. Bakın vezir yanlış bir karar vererek çapraz yönde gidip fili alırsa 3 puan kazanıyor. Ama siyahlarda atıyla veziri alınca 9 puan kazandığı için 6 puanlık bir zarara uğruyor beyazlar. Şimdi sizlere 3. taş değişim türü olan kazançlı taş değişimine örnekler vereceğim. Eşit taş değişimine baktık. Aldığınız puanla verdiğiniz puan aynıysa eşit taş değişimi olmuş oluyor. Zararlı taş değişimine baktık. Aldığınız puan düşük kalır, verdiğiniz puan fazla kalırsa haliyle zarara uğruyorsunuz. Şimdi kazançlı taş değişimine bakacağız. Aldığınız puan fazla olacak, verdiğiniz puan az olacak. Aradaki fark da sizin kazancınız olacak arkadaşlar. Bakın beyazlar vezire saldırıyor. En güçlü taş vezire saldırıyor. Siyahların kalesi de veziri koruyor. Ama koruması çözüm değil. Neden? Çünkü beyazlar diyor ki ben fille gidip 9 puanlık veziri alırım diyor. 9 puan bana geçer diyor. Siyahlar kalesiyle gelip benim filimi alsa bile diyor 3 puan kazanır diyor. Ben kazandım 9. Siyahlar kazandı 3 puan. 6 puan. Ben daha kazançlıyım. Biz daha kazançlıyız. İşte bakın burada aslında güzel bir matematiksel işlem var. Bunu sık sık yapabilirsiniz. Çok da eğlenceli. Kazançlı taş değişimlerini keşfetmeye çalışın, görmeye çalışın. Bakın piyon ata saldırıyor. Siyahların piyonu da atı koruyor. Ama burada beyazlar hesaplıyor, diyor ki piyonla atı alsam 3 puan. Rakibe sıra geçecek. Rakip de piyonla benim piyonumu alsa 1 puan. Ben 3 puan aldım, 1 puan verdim. Kazançlıyım. 2 puan kazançlıyım. Piyon gidiyor, atı alıyor. 3 puan kazanıyor. Siyahlarda sıra. Siyahlarda piyonla piyonu alsa bile sadece 1 puan kazandığı için 2 puanlık bir fark var. 2 puan beyazlar kazançlı çıktı. Bir tane daha kazançlı taş değişimi örneği sizlerle. Bakın kale 9 puanlık vezire saldırıyor. 9 puanlık vezire saldırıyor. Tabi vezir de haliyle kaleye aslında saldırıyor. İki taş da birbirine saldırıyor vaziyette. Ama sıra beyazlarda, şans beyazlardan yana. Siyahların atı da iki düz bir yan şeklinde veziri koruyor. Dikkat ederseniz oku direkt vezirin üzerine çekiyorum, çiziyorum. Çünkü siz atın hareketini öğrenirken tabii ki 1, 2 yan diye öğrendiniz ama atı oynatırken, satranç oyununda atı oynatırken 1, 2 yan diye bir yol çizmenize gerek yok. Gözünüzle atın 1, 2 yan noktasını görüp atı alıp direkt bu noktaya koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii şu an koyamam çünkü kendi taşımın üzerine gelemem. O yüzden geri koyuyorum. Birazdan göstereceğim. Beyazlar diyor ki ben diyor veziri alırsam 9 puan kazanacağım. At gelir benim kalemi alırsa 5 puan kazanacak. 4 puanlık bir kazancım olacak diyor ve hemen bu kazançlı taş değişimine başlıyor. Kale düz gidiyor, veziri alıyor. 9 puan kazandı. Siyahların atı bakın illaki 1, 2 yan yapmanıza gerek yok. Atın bu 1, 2 yanını yani şu noktasını gözünüzle görüp atı alıp direkt bu noktaya götürebilirsiniz. İlla ki şu şekilde yolu çizmenize, izlemenize gerek yok. Bu sizin için sonraki aşama. Yani eğer daha iyi oynamak istiyorsanız satrancı, atın da bu hareketini direkt son noktasına götürecek şekilde yapabilirsiniz. Bakın beyazlar bu değişimden 4 puan kazançlı çıktı. Bir tane daha gösterelim. Bakın at kaleye saldırıyor. 1, 2 yan şeklinde ve uzaktaki kalede aslında kalesini koruyor. Ama koruyor olması yeterli olmuyor. Neden? Çünkü at 3 puan, kale 5 puan. Bu değişimden beyazlar kazançlı çıkacak. Bunu beyazlar hesaplıyor ve atı ile gidip kaleyi alıyor. 5 puan kazanıyor. Siyahlar da kalesiyle yatay boyunca ilerleyip atı alıyor. 3 puan kazanıyor ama yetmiyor. Çünkü 5 puan kaybetmişti siyahlar. 3 puan aldığında 2 puanlık bir fark oluşuyor. Bu da siyahların zararı oluyor arkadaşlar. İşte taş değişimleri böyleydi. Taş değişimlerini hesaplarken arkadaşlar unutmayın, minik bir toplama çıkartma matematiksel işlem yapmanız gerekiyor. Ve bunu yaparken taşların güç puanlarını hatırlamanız, aklınızda tutmanız gerekiyor. Tabii ki bu işlemi de zihninizde yapmanız gerekiyor. İşte ben alırsam 3 puan, rakibime sıra geçecek, o da alacak 3 puan veya 5 puan. Zararlı çıkıyorum veya kazançlı çıkıyorum diyebilirsiniz. Eşit taş değişimlerinden korkmayın. Eşit taş değişimlerinin adı üzerinde zararı ya da kazancı yoktur. Adı üzerinde eşitliktir. İsterseniz o değişime girersiniz, isterseniz girmezsiniz. Taşların puanlarını tekrar hatırlatarak dersimizi sonlandıracağım. En düşük puan piyonundu. Piyonun güç puanı 1. Bu esas alınarak en düşük puan sonrasında ata verilmiş 3 puan. Yine filin puanı 3 puan. Fille atın güç puanları, değerleri aynı kabul ediliyor arkadaşlar. 3'er puan. Kale daha değerli bir taş. Daha etkili, daha fazla kare kontrol edebilen bir taş. Bu yüzden kale 5 puan. File ve ata göre 2 puan daha değerli bir karakter. Ve tabii ki vezir hem kale hem de filin hareketini yapabildiği için şimdi siz tabii kale fil gibi gidebiliyorsa 5 artı 3 8 puanlık bir güç niye verilmemiş diyeceksiniz ama oyundaki etkisi bir puan daha fazla görülmüş. O yüzden vezire verilen puan, güç puanı 9. Biliyorsunuz şah bu puanlamada yer almıyordu. Çünkü şah alınamayan, satranç tahtasından dışarı çıkartılamayan bir taştı. Alınamayan taşa puan vermek gerekirse ona kitaplarda, kaynaklarda sonsuzdur. Değeri çok büyüktür anlamında sonsuzdur denir.
Çünkü şah sıkıştırıldığında, mat edildiğinde oyun sona eriyor. Mat konusu birkaç ders sonraki konumuz olacak. Şimdilik saldırı, savunma ve taş değişimleri konusu ile o taş alışverişlerini, taş değişimlerini oyunlarınızda yapmanızı bekliyoruz. Dersimiz bu şekilde sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.